Aslı kızım. Konuma geldim ama şaşırdım. Ben de bir yer ayarlamıştım. Hadi oraya gidelim.
Hoş geldiniz öncelikle. Ablam Beste, Mehmet'in annesi Seher Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ya ne kadar hoş böyle gencecik bir kayınvalide. Gerçekten Mehmet'in ablası gibisiniz.
<laughs> Nerede? Teşekkür ederim. Ablan da senin gibi çok tatlıymış. Burada fazla seçenek yok gibi. Hadi gel gidelim.
Ay yok yok, hiç öyle düşünmeyin. Buranın sahibi benim klinikten müşterim olur. Hem nazımız da geçer, rahat rahat seçeriz. Birçok da seçenek var. Yani çeşit çok.
Çeşit olması çok önemli. Vaktimiz az ya. O yüzden yani diktirmek için vakit yok. Tadilat için bile yok. Ne yapacağız bilmiyorum. Yani hem burada rahat ederiz. Çeşit çeşit bakarız.
Aslıcığım hadi başlayalım.
E tabii.
Artık nereden nereye ne yetiştiriyorsak.
Ay. Çok güzel. Ay hepsi birbirinden güzel ya. Nasıl karar vereceğiz ben bilmiyorum.
Siz mi seçtiniz bunları?
Evet, Aslıcığımın bedenine, yaşına ve tarzına uygun bir seçki hazırladık.
Ay Macide ablacığım vallahi çok zevklisiniz. Bana da rüya gibi bir gelinlik seçmiştiniz.
Ay canım benim.
Yani ama bizim biraz son dakika gelişti her şey.
Ben o atölyeyi sabaha kadar açık tuttururum. Sen istediğin gibi tadilat yaptır, yeter ki içine sinsin.
Süper o zaman. Çok güzel. O zaman?
O zaman şöyle başlayalım.
Buyurun. Çok güzel.
Sen de çok güzel bir gelin olmuştun.
Şunlara da bakayım ben.
Evde kıyılacak bir nikah için çok frapan bunlar. Neyse tabii en iyisini yine siz bilirsiniz.
Yani ben bunu çok sevdim ve başka bir şey denememize hiç gerek yok. Muhteşem çünkü.
Ay Aslı ağlayacağım şimdi ben.
Ben de, ben de. Yok bu olmaz böyle.
Beğenmediniz mi?
Kızım, bak bunun göğüs kısmı çok açık. Nasıl desem şey gibi, neyse. Gelinlik bu. Daha masum bir şey uygun olmaz mıydı? Hı?
Kızım bak bunun buraları da çok açık. Böbreklerini üşütürsün bütün akşam. Hem Ziya Bey'in karşısına nasıl çıkacaksın böyle? Zaten Mehmet kıyametleri kopartır. Bak gördün mü, iyi ki gelmişim sizinle.
Pardon ama...
Yok kızım, bu bizim aile yapımıza ters. Yani bununla çektirilmiş bir fotoğrafı büfeme koyamam ben. Eşe dosta ne derim sonra? Kızım sen merak etme. Ben sana normal güzel bir şey bulacağım. Diğer gelinlikleriniz nerede sizin?
Yardımcı olalım Seher Hanım'a.
Aslı niye susuyorsun süt dökmüş kedi gibi? Ya bu senin nikahın. O neye karışıyor ben anlamadım. Hem ne oldu senin o meşhur çenene? Kadının karşısında dilsiz oldun resmen.
Ne yapayım abla? Zaten dünyaları bana yabancı. Ne giydiğimin ne önemi var? Evde kalacak bir nikah altı üstü. Yani ben kır düğünü yapacağım zaten. Orada kendi kafama göre giyerim. Şimdi ne diyeyim kadına, ilk günden beri beni destekliyor. Kalbini mi kırayım? Ya zaten başka kafadalar.
Ama olur mu öyle şey ya? Nesi açık bunun?
Dur şimdi.
İşte sana şahane bir gelinlik. Hadi güzel kızım, bir de bunu dene. Ha bak, mum gibi oldu işte. Çok güzel.
Biraz bol oldu ama.
Yok öyle daracık olmasın, nefes alamazsın. Hem nikahtan sonra rahatça yiyip içeceğiz değil mi? Nefis oldu. Çok içime sindi.
Alo Mehmet. Seninle konuşmam gereken önemli bir konu var.
Dinliyorum Beste.
Ben seni birazdan arayacağım Mehmet.
Tamam. Tamam Beste.
Hadi bay bay. Anne.
Oo Beste Hanım. Neredesin? Kimse de bilmiyor nerede olduğunu.
Yemeğe gittim.
Ne yemeği bu saatte?
Ya bir arkadaşımla karşılaştım. Laf lafı açtı. Dükkanda da kimse yoktu. Oyalandım o yüzden.
Aslı ile konuştun mu?
Aradım açmadı. Herhalde konuşmak istemiyordur diye ben de üstelemedim.
Yarın nikahı varmış. Ya?
Yok artık.
E tabii aceleleri var. Biraz gecikseler Aslı ne olduğunu anlayıp yandım Allah diye kaçacak. O yüzden bir an önce yapıyorlar nikahı.
Sen nereden öğrendin peki?
Babası söyledi. Düşün yani ayağıma kadar gelip beni nikaha davet etti. Sizsiz olmaz diyor.
Cevabını almıştır mutlaka.
Aldı tabii canım, aldı. Neyse. Gitmeyi düşünmüyorsun değil mi?
Yok canım, gitmeyeceğim. Gitmem tabii ki.
Tamam, bana kahve söyle o zaman. Başım çatlayacak.
Tamam. Söyle.
Ay.
Böyle çok güzel oluyor ama uzak mesafe ilişkisi yeter mi sanki?
Küçük bir peri yatağıma bir hediye bırakmış. Çok güzel çıkmışız.
İlk çerçeveli fotoğrafımız.
Daha yüzlercesi olacak aşkım.
Bayağı tatlı böyle yan yana odalarda mesajlaşmak, telefonla konuşmak.
Ne zaman istersen. Evlendikten sonra da yapalım. Hatta istersen sen yanımda yatarken de telefonda konuşabiliriz mesela.
Yani biz yarın beraber mi uyuyacağız?
Buyurun.
Aslı Hanım'ın gelinliğini getirdim.
Ha, tabii buyurun şöyle. Yukarı alacağım sizi ben. Ayakkabılarla da düğündür diyelim. Sola doğru ben şuradan göstereyim size.
Gelebilirsin.
Aslı Hanım, gelinliğiniz geldi ama.
Gelinliğim.
Sen ne istiyorsan, nasıl istiyorsan öyle olacak. Yeter ki elimi bırakma.
İnanmıyorum ya.
Kız bu ne? Tamam Taze al şunu. Bakayım. <gasps> Kadın paça bir şey bu. <laughs> Çok güzelmiş. Memeler falan fora.
Aslı?
Ya.
Neden saldırıya uğradım ben şimdi?
Senin başının altından çıktı biliyorum.
Ne?
Benim istediğim gelinlik gelmiş.
Baldızımın da katkılarıyla.
Teşekkür ederim. Ama annem bozulacak sanki biraz.
Yo, onu da anlıyorum ben. Öyle görmüş. Sınırları var. Hem bu senin günün. Madem düğünü istediğin gibi yapamadık aceleden, bari gelinlik gönlüne göre olsun. Sen neden anneme bir şey söylemedin?
Yani kalp kırılsın istemedim. İlk günden beri destekçimiz yanımızda. Bir de ben annemden görmediğim desteği görüyorum şu an ondan.
Sen gerçek misin acaba?
Niye?
Şımarma. Hadi evleniyorum ben, hazırlanmam lazım. Çıkıyorsun. Odana. Hadi hadi hadi.
Tamam.
Ay abla herkes ayaklarıyla girdi eve. Ha. Çok büyük temizlik bekliyor bizi. Ama gelinliği bir gör. Nasıl güzel, nasıl asil. Ben hayatımda bu kadar güzel bir gelinlik görmedim. Vallahi kıymışlar parayı ha. Bak sana diyeyim, Mehmet abi kızı o gelinlikle gözü kalbine inecek vallahi. O kadar yakışacak ki.
<clears throat> Hey.
Moda uzmanı Fatoş Hanım da gelinliği beğendiğine göre güzel gerçekten.
Canım anladığından değil herhalde. Kaç tane gelinlik görmüş acaba ömrü hayatında? Boş boş konuşuyor işte.
Ay aman bu da üf. Bunun yüzünden düğün tadını çıkartamıyoruz ya. Mezarlık gibi suratıyla geliyor, herkesin keyfini kaçırtıyor. Mutsuzsan mutsuzsun, çıkma o zaman odandan. Kal otur ağla. Allah Allah, bana ne? Çok ayıp.
Buyurun.
Merhabalar, ben gelin ablasıyım. Bu arkadaşlarım da kuaförle makyöz. Aslı'nın odası nerede acaba? Biz hemen işe koyulalım, geciktik de.
Yukarıda ben size göstereyim.
Tamam. Aslı ile de işimiz bitince evdeki hanımlarla da ilgileneceğiz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ne gerek vardı canım bunca zahmeti? Biz hallederiz. Siz Aslı'yı hazırlayın yeterli.
Şöyle buyurun ben.
Sürtmeyin yalnız, yerler mermer.
Cins midir nedir ya?
Böyle gideceğiz.
Buyurun.
Aslı Hanım.
Aslı.
Abla.
Hadi anlat bakayım, hazır mısın büyük güne?
Ya sen nasıl beni yalnız bırakmadın da geldin.
Ha?
<laughs> Teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Ya dur bir dakika dur, hiç şu an gelin duygusallığı yaşamak istemiyorum. Zaten çok işimiz var. Bak bizimkileri getirdim, seni hazırlayacaklar.
Hoş geldiniz. Nasıl da her şeyi düşünmüşsün abla ya. Bu da senin planında değil mi?
Aferin damada. Vallahi iyice gözüme girdi.
Nasıl yapmışsınız hemen şeytanlık ayarlamışsınız.
Ay ne yapalım? Ben senin o yüzünü gördüm o kefen gibi gelinliği giydiğinde. Bir de nedense böyle dediğim dedik birisini görünce içimde böyle kötülük yapma hissi geliyor.
Annemle bir tutmayalım ama asla kıyaslanamaz.
Yok yok, var o potansiyel senin kayınvalidende. Yani bence alıştırma Aslı, dikkat et. Yılanın başını küçükken ezeceksin.
Öyle mi? O zaman gel buraya küçük yılan. <laughs> İyi ki geldin.
İyi ki varsın sen de Aslı. Çok mutlu ol, olur mu? Oh.
Kahvenizi Alanur Hanım.
Adamın birine apartman toplantısında komşuları sormuş, bak dinle. Demişler ki sizin evden hiç ses seda gelmiyor. Ya demişler siz karı koca hiç kavga etmez misiniz? Ha. Yo demiş. Yani ben eve geldiğimde eğer hanımın eteğini belinde topladığını görürsem anlarım ki çok sinirli. Hiç bulaşmam. Gider yatarım. Aynı şekilde ben eve geldiğimde benim kasket soldaysa o da anlar ki ben çok sinirliyim.
Böylelikle demiş biz hiç kavga etmeyiz. E kardeşim demişler. Sen eve geldin. Hanımın etek belde. Senin de kasket solda. O zaman ne olacak demişler. Adam da demiş ki ne olacak canım? Kaskete demiş bir vururum sağa gider oldu bitti işte demiş.
<laughs> Selçuk çok komik ya. Oğlum ne anlatıyorsun sen ya?
E abi ne komik işte ya. Ben sana burada kıssadan hisse anlatıyorum. Diyorum ki kasketin hep sağda gezmeye hazır mısın?
Biz öyle bir çift olmayacağız. Maalesef Selçuk, bizden sana ekmek çıkmaz.
Ya siz mutlu olun. Ben bir ömür boyu gluten tüketmeyeyim. Abim benim ayıp ediyorsun ya. Bakayım sana. Vay be.
Yakışmış değil mi?
Ah ah. Bir genç daha bile isteye kendisini canlı canlı tabuta sokuyor sayın seyirciler.
Biraz tepesiz.
<laughs> Dur be, dur. Ya abi dur, yeni tıraş oldum ya. Of ya. Dur ya. Bir sen mi yakışıklı olacaksın ya?
Aslı, hep mutlu ol olur mu? O ışıltın hiçbir zaman sönmesin. Benim gibi olma sen.
Abla o ne demek şimdi?
<laughs> Bakma sen bana. Bu içim bir garip oldu. Malum annem de yok ya. Gıcıklık yapacak birisi lazım. Gel. Çok güzelsin. <laughs>
Bunu bırakıyorum. Arada tazelersiniz. Tekrar tebrik ederim.
Teşekkürler. Ellerinize sağlık. Siz de yavaş yavaş toparlanın, geçireyim size. Aslı, Hakan da bekliyordur, aşağıdadır. Ben iniyorum. Bak, sakın Mehmet'i içeri alayım falan deme. Aşağıda görsün seni, tamam mı?
Tamam. Keşke bu kadar inat etmeseydim. Keşke bugün yanımda olsaydın anne.
İyi misin? Hı? Hadi.
Hı, sonunda çıkabildiniz. Her şey yolunda mı? Tamam. Dur bakayım. Bizi bekleyin burada, tamam mı? İniyoruz biz. Hadi. Geliyorlar.
Bu ne giymiş böyle?
Yaptığımız araştırma sonunda evlenmenize engel bir durumun olmadığı tespit edilmiş olup, şimdi bir kez daha sayın şahitlerimiz ve davetlerimizin huzurunda sözlü olarak evlenmek isteğinizi beyan etmenizi rica ederim. Siz Aslı Yıldız, nişanlınız Mehmet Karlı'yı kimsenin etkisi altında kalmadan özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Sayın Mehmet Karlı, nişanlınız Sayın Aslı Yıldız'ı hiç kimsenin etkisi altında kalmadan özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahit misiniz efendim?
Şahidiz.
Ben de Medeni Kanun'un bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar dilerim.
Neredesin Alanur Hanım? Neredesin? Sen de mi Alanur Hanım? Sen de mi?
Bence gelmekle doğrusunu yaptınız Alanur Hanım. Aslı da sevinmiştir sizi görünce.